Yaptığı oyundan dört milyon dolar kazandı ve battı. Bugün size çok ilginç bir girişimcilik hikayesi anlatacağım arkadaşlar. Hep işlerin güzel tarafını anlatıyoruz. İşte para kazanma ihtimallerini anlatıyoruz ama para kazandığınız zaman da oyun işinde sizi bekleyen bazı tuzaklar var. Bugün onlardan bahsedeceğim. Öncesinde arkadaşlar klasik hatırlatmamı yapmam gerek. Eğer e, oyun yapımına sıfırdan başlamak istiyorsanız, Unity altıya sıfırdan başlamak istiyorsanız e, burada ücretsiz bir eğitimim var biliyorsunuz. E, size haftadan haftaya gelecek e-postalarla Unity'yi küçük küçük adımlarla büyük büyük yollar giderek öğrenmek isterseniz arkadaşlar şu açıklamada paylaşacağım linkten giriyorsunuz. Adınızı ve e-posta adresinizi bırakıyorsunuz. Sonra haftadan haftaya size nasıl oyun yapılır, nasıl Unity ile oyun, oyunda işte neyi nasıl yapılır onları anlatan videolar, içerikler, ücretsiz asetler ve ücretsiz oyun projeleri gönderiyorum. Detaylar da şu videoda. Şimdi arkadaşlar sizi tanıştıracağım kişi Alex Mochi. Bunu kendi kanalında da e, şu videoyu komple izleyerek mevzuyu anlayabilirsiniz. E, ben bugün sizin yerinize bu videoyu izledim. Hatta e, Code Monkey'nin falan da bununla ilgili videoları var. Başka bir iki kanalda da görmüştüm. E, dedim buna ben de bir e, bu konuyu işleyeyim. Kendi takipçilerimi haberdar edeyim. Bir de şuradaki e, kendi yorumuyla ilgili bir şeyler söyleyeceğim arkadaşlar. Oyun, oyun şu arkadaşlar. Rise of Industry diye bir tane oyun. E, bu oyunu yapıyor bu vatandaş e, ve bundan dört milyon dolar para kazanıyor. Sonrasında ne kadar güzel değil mi? Yani sonrasını boş ver ama ne kadar güzel insan, e, yani CodeMonkey'nin gösterdiği rakamlara göre bir milyon dolar üstünde Steam'den para kazanan oyun sayısı, oyun oranı daha doğrusu çıkan bütün oyunların yüzde biri kadar arkadaşlar. Yani yüzde birlik bir dilime girmiş, böyle bir başarıyı göstermiş bir insan ne olmuş olabilir? Yani nasıl batmış olabilir sonrasında? Bugün bu konuyu işleyeceğiz. Şimdi ben size e, bu arkadaşın anlattığı şeylerden neyin yanlış gittiğini kısa bir özet yapıp size sunuyorum arkadaşlar. Bir, oyunun sürekli aynı şekilde satacağını sanmak. Bu abinin, bu arkadaşın, bu kardeşin yaptığı hataların birincisi arkadaşlar, oyunun sürekli aynı şekilde satacağını sanmak. Arkadaşlar biliyorsunuz oyun işi öyle değil. Yani Genel olarak eğlence sektöründe böyle değil. Yani benim yaşımdaki herkes Sezen Aksu'nun Al Sen Ağlama şarkısını bilir. İşte Michael Jackson'ın Smooth Criminal şarkısını bilir. Hatta bir nesil onu Eneyeci Vokke olarak biliyor biliyorsunuz. Ama yani dinlemiyoruz artık abi o şarkıları. Yani ben de böyle yok Soul Reaver ilk çıktığında vah demiştim. Bu nasıl bir şey demiştim. Ama yani oynamıyorum arkadaşlar. Ha arada eski Street Fighter'ları bilmem neleri açıyorum ama çok nadir be abi. Yani yok, bu işlerin devamı yok yani. Bunu kabul etmek lazım. Yani bazı oyunlarda değişik tekniklerle e, böyle yeni dalgalar yaratabiliyorlar. Mesela online oyunlarda lig yapıyor. İşte üç ayda bir sıfırlıyor ligleri. Efendime söyleyeyim işte ne bileyim yeni sezon yapıyor. Yeni itemlar yapıyor. Biliyorsunuz bu şekilde yaşatılan oyunlar var. Ama yani özellikle single oyunlar, parayla satılan oyunlar bir noktadan sonra düşüyor abi. Ömrü boyunca aynı ilgiyi muhafaza etmiyor. Yani bazı oyunlar nadiren belirli rakamlarda satmaya devam etseler de günün birinde o da bitecek abi. Yani onun için e, oyunun ömür boyunca aynı şekilde satacağını düşünmemek lazım. Yani bunu nasılsa para geliyor, nasılsa hep böyle gelecek deyip böyle aptalca harcamamak lazım. Bunu e, bir kenara biriktirip önce böyle bir garanti bir parayı kurtarıp ondan sonra böyle e, belirli bir mütevazi hayata devam etmek bence en mantıklısı ama bilmiyorum, siz bilirsiniz. Bu arkadaş bunu yapmadığı için şöyle durumlar oluşuyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Hop ekibini yirmi kişiden fazlaya çıkarıyor. Yani nasılsa para geliyor ya, millet oyun alıyor, satıyor oyun. Al bilmem ne programcısı, al bilmem ne tasarımcısı, işte gemileri çoğalt, köprüleri uzat, fabrikaları çeşitlendir. Ee, sonra arkadaşlar bir kişinin maliyeti yani özellikle Amerika'da yani aylık on bin dolardan fazla. Bunun işte sigortası şusu busu. Daha bu adam için ne bileyim bilgisayar alacaksın. Efendime söyleyeyim işte e, bu kadar adamı bir arada tutacak ofis yapacaksın, kira vereceksin. İşte klima yakacaksın, elektrik yakacaksın, su yakacaksın. Yok efendim cuma günleri böyle happy hour yapacaksın. Bunlar hep para tutan şeyler arkadaşlar. Düşündüğün zaman dört milyon doları e, işte yirmi kişiye onar bin dolar masraf yaptığında iki yüz bin dolar masraf eder. Yani bu yirmi ayda iki yıl bile dolmadan bu dört milyon doları siler süpürür yani. Daha bunun ne kadarı vergi, ne kadarı algı, ne kadarı publisher payı onu da bilmiyoruz. Yani ortada bir dört milyon dolar lafı var ama ne kadarının bu arkadaşa kaldığını bilmiyoruz.
E ne oluyor ekibi böyle yirmi kişiden üst fazlaya çıkarınca e, paralar suyunu çekiyor çabucak yani. Gitti yani, havaya böyle saçıldı savruldu gitti. E, masraflar arttı, satışlar düştü. Yani batış kaçınılmaz. Onun üstüne arkadaşlar işler kötüye gidince bu sefer arkadaşın psikolojisi de bozuluyor. İşte burnout dediğin duruma giriyor. Tükenmek ya, içinden gelmiyor böyle bir şey yapmak. Özellikle arkadaşlar bu yani sadece para kazanan insanların başına gelen bir şey değil. Bir sonuç alamadığınız zaman da böyle çok zaman ve emek harcayıp belki para harcayıp kendi oyununuzda da bir ilerleme yakalayamadığınız zamanlarda e, sizin de başınıza gelebilir. Çok var arkadaşlarımız bana yazıyorlar. Ya işte hocam sonuna geldim ama yapamıyorum. İşte yardım edin, para verelim siz yapın. Ben nasıl yapayım arkadaşlar? Onu o o şekilde yapamayız yani. Ö- öyle bir imkan yok. Onu öyle bir hale getirmişindir ki artık onu senden başka kimse yapamaz. Falan falan. Ee, yani bu tür durumlardan sonra kaçınılmaz olarak insan bir kötü etkileniyor ve burnout'a girdiğin zaman o artık bir karanlık sarmalı olarak e, işte ilerledikçe daha kötü oluyor. Daha kötü oldukça daha ilerliyor falan böyle e, bir çıkmaza giriyor yani, bir death trap, bir ölüm tuzağı, bir girdap gibi böyle insanı aşağı çekiyor. Şimdi videoda Publisher'la ilgili durumlardan da bahsediyor. Yani diyor ki Publisher işte şöyle yaptı, böyle yaptı, öyle olmasaydı, şöyle olmasaydı Publisher'ın da rolü var diye ama bunda bundan bahsetmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar bakın şurada birinci sırada yazdığı yorumda yani diyor ki yani evet Publisher'ın bunda şu Calypso Casedo işte bu Publisher'ın Publisher diyor kendi e, yani kendi payı var diyor burada işlerin olmasında ama eğer ki diyor onlarla çalışmasaydım ben itch nokta io'da küçücük bir oyun olarak kalacaktım belki diyor. Gamescom gibi yerlere e, şey yapamayacaktım. Onların diyor desteğiyle geldim ve gene baştan başlarsam diyor e, gene bir tane publisher'la anlaşmaya çalışırım. Publisher'ların öyle şeytan olduğunu falan düşünmüyorum diyor. Yani şimdi bu adam bunu yazdıktan sonra e, ben bunun publisher'la ilgili söylediği diğer şeyleri söylemeyeceğim arkadaşlar. Kendiniz videoda bakarsınız. Ee, yani bir, bir publisher'ın e, bir yararını açıkça ortaya koyuyor. Ama işte kendisi de yorumda detayında belirttiği gibi yani işte planlama olmamasından ve kendi kararlarındaki yanlışlıktan dolayı e, işlerin bu duruma geldiğini söylüyor. Temel olarak sebebin bu olduğunu söylüyor.
Şimdi peki kendimize buradan dersler çıkarabilir miyiz? Arkadaşlar bakın. Bir para kazanabilirseniz ne güzel. Bununla e, ömrünüzü geçirebilirsiniz. Şimdi bakın. Şu anki hayat düzeninizi düşünün. Ayda kaç para kazandığınızı düşünün. En azından en azından o parayı ayda yani bir emek harcamadan kazanabilecek durumunuz var. Yani bilmiyorum kazandığınız parayı ama ben küçük bir örnek olarak söylersem, yani bin dolar olarak söyleyeyim. Siz kendiniz kaç bin dolar kazanıyorsanız veyahut da bin doların ne kadar altında üstünde kazanıyorsanız o çarpanı o şekilde güncelleyin. Ben hesaplaması basit olsun diye bin dolardan hesaplayacağım. Bak, eğer ki aylık kazancın bin dolarsa dört milyon dolar kazanırsan bu zaten e, bu senin bin aylık kazancına eşit. Yani bin ay boyunca sen e, bin ay, hayır dört bin ay boyunca, tabii dört milyon doların içinde arkadaşlar dört bin tane bin var. Yani dört bin aylık parayı kazanmış oluyorsun. Hadi yani tabii dört milyon doları faize yatırabilirsin. Bir kısmını altına şuna buna bir, bir şey yapabilirsin. Bir de zaten dolar yani Türkiye'de yaşıyoruz hocam. Yani dört bin ayı on ikiye böldüğün zaman üç yüz otuz üç yıl yaşar arkadaşlar. Yani sen sadece bu düzenini bozmasan bile hiçbir şey yapmadan aynı parayı kazanmak için yani üç yüz otuz üç yıl oturduğun yerden aynı parayı kazanabilirsin. Hadi diyelim ki ne kadar yaşayacaksın? Diyelim ki yetmiş yıl yaşayacaksın. Bölelim üç yüz otuz üçü yetmişi, yani yetmiş yıl daha yaşayacaksın diyelim ki. dört nokta yetmiş altı, hadi beş diyelim. Sen yani bu parayı beş kuruş faiz getirmese bile ömrün boyunca ayda beş bin doları, e, beş bin doları oturduğun yerden hiç bitmeden harcayabiliyorsun. Ya beş bin dolar fena bir para değil arkadaşlar. Amerika şartlarında bile fena bir para değil. Yani e, efendim mesela hadi yetmiş yıl değil de yirmi otuz yıl idare edecek şekilde yaparsan o zaman on bin doları da geçer. Yani ayda on bin dolar olarak bu parayı harcasan ki daha faiziyle şusuyla busuyla daha da artabilir. yirmi otuz yıl harcayabiliyorsun. Tamam mı? Ne yapacaksın abi? Ne lazım ya? Ayda yüz bin dolar mı harcaman lazım? Kendine bir araba alırsan, bir şey yaparsan aylık taksit olarak o kadar düş. Yani e, bir anda ben artık zengin oldum, bir anda böyle artık param geldi diye paranın hesabını kitabını bırakırsan Kaç para kazanırsan kazan muhtemelen dönüp dolaşıp daha beter bir duruma geleceksin. İşte piyango çıkınca batan adamlar bundan batıyorlar. Yani hesapsızlık, kitapsızlık, böyle yani hep o paranın var olacağını sanmaktan batıyorlar. Yani bu ibretlik bir hayat hikayesi arkadaşlar. O nedenle sizle paylaştım. Yani böyle bütün arkadaşlar parayı kazanınca işin biteceğini düşünüyorlar. Yani bir oyun yapsa uf şu kadar kazanırız. Ama arkadaşlar kimi varlıkla imtihan ediliyor, kimi yoklukla. Yani yokluğa, yokluktan varlığa geçtiğin zaman hani tamam sayfayı çeviriyorsun ama fişi çekmiş olmuyor. Hayat devam ediyor. Bu imtihan düzeni devam ediyor. Yani bunu bunu unutmayın. Bak bu adamın hikayesini unutmayın arkadaşlar ve e, hesabı kitabı para geldikten sonra da bırakmayın. Benden size tavsiye.